Havler'deyiz. Erbil'de. Herkese ışıl ışıl bir Kürdistan sabahından günaydın. Neredeyim? Irak Kürdistan'dayım. Şu an Sheikhan'dayım. Sheikhan'dan Havler'e gideceğiz. <laughs> Havler'e gideceğiz. Ahmet'le ayrıldık. Yarın tekrar geri döneceğim Sheikhan'a. Çünkü Ezidi Tapınağı'nda bir seremoni var. Haftaya çarşamba günü Ezidilerin yılbaşıymış. Bu da yılbaşından önceki son seremonileri, son ayinleri diyeyim artık, ne derseniz bilmiyorum. O yüzden şimdi Erbil'e gideceğim. Telefon işini halledeceğim. Ondan sonra Erbil'de bir gece kalacağım. Biraz gezeceğim. Beni direkt kalenin oraya kadar bırakacakmış. Ahmet sağ olsun şeyi ayarladı. Taksi ayarladı bana. Neyse velhasıl şu an Havler'e yani Erbil'e gidiyoruz. Havler Erbil'in Kürtçesi. Çok güzel buralar. Ben çok sevdim. İnsanlar dediğim gibi çok misafirperver. Bunlardan zaten daha önce bahsettim. Bugün aslında otostopla gitmek istiyordum. Biraz da hem lokal insanlarla denk geleyim, konuşayım vesaire diye. Ama ne yazık ki otostopa izin <laughs> alamadım. Koçum tarafından, hostum tarafından, kaldığım arkadaş tarafından taksi durağına bırakıldım. Şimdi taksinin dolmasını bekliyoruz. Taksiler burada dolmuş gibi çalışıyor. 3-5 kişi birlikte gidiyorlar. Öyle söyleyeyim. Yani 3-5 kişiyi alıyorlar. Birlikte hareket ediyorlar. Arabalar burada 10 numara. Telefonlar burada çok uygun. Benzin burada çok uygun. Yani hani diyoruz ya işte Orta Doğu kötüdür bilmem nedir falan filan. Değil abi. Biz bayağı bildiğin pahalılık içerisinde yaşıyoruz. Yani her şey vergi. Ne yazık ki ülkemizde. İnşallah değişecek. Türkiye'de de bu değişim yaşansa ve bazı şeyler normalleşse hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Öyle söyleyeyim. Ama adamlar burada bizden daha iyi yaşıyorlar. Her şey daha uygun. Fiyatlar daha uygun. Şimdi gideceğiz işte Havler'e. Ne yapacağım? Telefon bakacağım. iPhone 14 Pro Max almak için geldim buraya. Zaten bahsetmiştim daha önce, yolculuğa çıkış amaçlarımdan biri oydu. Onun yanında geziyorum. Erbil Kalesi'ni göreceğim. Dust 2 <laughs> haritasını göreceğim. Ondan sonra CSGO oynayanlar bilirler. Erbil Irak Kürdistan'ın başkenti. O yüzden Her şey orada baktığınızda. Ben 2 gündür daha minimalist bir yerde kalıyordum. Daha ufak bir yerde kalıyordum. Şimdi büyük şehire geçeceğiz. Doğu ilk gün gördüğünüz hatırlarsınız bir önceki videolardan yine Ezidi köyü Sheikhan'ı hatırlarsınız. Şimdi de Erbil'i göreceğiz. Bakalım ne var ne yok diye. Ben de merak içerisindeyim. Şöyle daha iyi oldu herhalde. En azından ses şey olur. Daha az olur. Abi burada Toyota. Herkes Toyota'ya biniyor. Genelde büyük araçlar. Dün bahsettim. Biraz seviyorlar Kürtler büyük araçlar. 4x4 genelde. Kaliteli araçlar. Ama şu enteresan geldi bana. Bak bunları hiç çıkartmıyorlar araçlardan. Nedenini bilmiyorum. Veya burada da var bakın. Şeyle o yeni yeni imajı her zaman duruyor arabanın. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Çok uygun araba fiyatları, ondan sonra telefon fiyatları, et, yemek, evet yediğim yemek de uygundu Duhok'ta. Şimdi Erbil'e gidince bakacağım orada nedir ne değildir bilmiyorum açıkçası fiyatları. Ondan sonrasında düşünüyorum benzin çok ucuz. <laughs> İnsan hayatı çok ucuzmuş öyle dedi. Bunu burada yaşayan bir arkadaş söyledi. Ben söylemedim. O yüzden söylüyorum bunu. Yok.
زي كردي.
No, English.
English.
English. 10.
Beast.
Anlamıyorum. I don't understand it.
Açan.
English, German, Deutsch,
لا والله. عمو.
Turkey, Kurdi.
لا كردي كردي. 20.
Aşi.
ايه.
10.
هذا beast.
Anlamıyorum.
كعزو beast
Telefona yaz.
ايه دو.
Okay.
Okay.
He gave it.
ايه.
My friend gave it. Internet? Do you have internet?
لا والله. كان هذا تمام.
Abi, aldım. Yapacak bir şey yok. Benden daha çok para istiyorlar da yemez abi. Anadolu çocuğu. Yallah. You have internet? Internet.
انترنت ما
Mafi. Mafi. Mafi.
No.
Neyse gidiyoruz şu an. Dediğim gibi biraz daha fazla para ver ki hani öyle şey yapalım falan kafasına girdiler de yok abi yemez o. Ben onu bir kere denedik.
طيب اوبلي ناشيتو. اه.
Neyse, videoyu burada sonlandıracağım. Yola çıkıyoruz. Bahsedeceğim bunlardan.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Ama çend car tê vêt bêt gel min bêt feqîrê.
Bahsedeceğim, devam edeceğiz.
O küçük.
Sıkıntı yok. Herkese Erbil'den sevgiler, selamlar. Burası Irak Kürdistan'ın başkenti. Havler diyor Kürtler, Erbil diyor Araplar. Ne derseniz deyin artık. Siz nasıl karar verirseniz. Hemen karşımda Erbil Kalesi var. Şimdi indim taksiden. Biraz ağlamanız gerekiyor taksicilere. Çok yoruyorlar <laughs> gerçekten. Orta Doğu'nun en büyük sıkıntıları taksiciler. Bizim ülkede de aynı, biliyorsunuz zaten. Yani şeyden bindik, Sheikhan'dan şehir merkezine kadar hani bıraktırmak için bin bir takla. Yok Ramazan'dı, yok oruçtu. Kürtçe oruç roji demekmiş. Arkada da iki tane abla vardı. Görmüşsünüzdür belki bir önceki videoda. Onlar hani roji moji derken öğrendik. Onlar da ağlıyorlardı bizi şehir merkezine kadar bırak diye. Ben de biraz tantana yapınca mecbur bırakmak zorunda kaldı. Öyle diğer türlü şey yapamıyorsunuz. Yani mücadele etmek gerekiyor biraz. Biraz o mücadeleyi vermen gerekiyor. Yoksa kavuşamıyorsun istediklerine. Neredeyim şu an? Dediğim gibi şehir merkezindeyim. Şurası Erbil Kalesi gibi görünüyor. Arabada çok bunaldım. Üstümü başımı çıkarttım. Hava iyi. Ama yine de esiyor biraz. Üstümü giyeceğim tekrardan. Bir yer bulacağım. Bir çay içmek, bir şey içmek istiyorum. Arabada uyumuşum. Bir saat, 1,5 saat bir yoldu ama bayılmışım yani. Şimdi çay çorba içecek bir yer bulmam lazım. Ondan sonra hemen bir internet ayarlayacağım kendime, bulacağım. Sonrasında buradaki koçuma yazacağım, hostuma yazacağım. Bakalım neredeymiş, ne yapıyormuş. 4'te işten çıkacağım dedi. 4'te işten çıkana kadar oh ben biraz gezinirim. Bir kaleyi gezmek istiyorum. Telefon bakacağım. Apple Center'ın az önce yanından geçtim. Yaklaşık 2 kilometre şehir merkezine. Onu keşfettim. Apple Center'a en son gideceğim. Önce bir çarşı içinde gezeceğim. Her taraf telefoncu zaten. Her taraf telefoncu. Ve para bulacak yer. Exchange office her taraf. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Var Irak dinarı üstümde. Yeterli diye düşünüyorum. Burada kırtasiyeciler var. Hep ofis malzemeleri. Şuradan bir yerden bir kafe bulsam çok rahatlayacağım. Ama şu an göremiyorum. Neyse biraz yürüyelim bakalım ne çıkacak. Şöyle etrafı da bir göstereyim. Şöyle bir döndüreyim. Hello.
Sırtımda da çanta. Tam turist tipi olduğum için misafirperverliklerini gösteriyorlar sağ olsunlar. Ama işte taksiciler ya abi, taksicilerden. İlk gün tokatlandım. Bak Duhok'tan Keşan'a 40 kilometreydi. Kaç? 20 bin dinar verdim. Ne yapıyor? Aşağı yukarı 250 lira yapıyor. TL bazında çevirdiğin zaman ama çok, çünkü burada benzin çok ucuz. Yani litresi 8-9 lira gibi bir şey bizim paraya göre. O yüzden tokatlandım. Şimdi Keşan'dan Erbil'e 150 kilometreye yakın geldik. Yani 140 kilometre civarında geldik. Ne kadar verdik? 15 bin dinar verdim. Yani düşün. 3 katı falan bir para aldı ilk akşam benden. Neyse, ilk günün günahı olmaz. Yapacak bir şey yok. O yüzden çok ses etmedim artık. Ağlayamayacağım 3-5 kuruş için. Tabii parayı save etmek lazım. O konuya da geleceğim. Çok fazla para olmadığı için korumak lazım ya. Nereden ne kadar kurtarırsan o kadar kârdır diye bakıyorsun böyle gezilerde. Burası neymiş tam anlamadım ama şöyle büyükçe bir şey var yanımda. Kale bura değildir herhalde ya. Bilmiyorum. Şuradan bir ara sokağa mı dalsam? Ya da dur bakalım biraz daha gidelim. Mutlaka çıkar karşıma bir şeyler diye düşünüyorum. Yok abi, dalacağım şuradan ara sokağa. Vazgeçtim. Hemen şu an karar verdim. Şuradan karşıya geçelim. Orta Doğu trafiği Lübnan değil. Çünkü Lübnan'da trafik ışığı yok. Telefon diyorum. O kadar telefonda kaldı ki aklım. Telefon ışığı yoktu. Trafik ışığı yoktu Lübnan'da. <laughs> Hala telefon diyorum. Ama burada trafik ışığı var da abi, Orta Doğu'da trafik rezil. Çok kötü. Hem kullananlar böyle artık işin şeyi olmuşlar. Kimse kimseye yol vermiyor. Asla izin vermiyorlar yani, geçemiyorsun bir şekilde. Abi şuraya doğru dalasım var benim. Ama ne olduğunu anlamadım buranın. Neyse dalalım bakalım. Bir çayhane ya. Bir internet ve çaya ihtiyacım var. Kahve de olur. Kahve de içsem kendime gelirim aslında da. Çözemedim. Bakalım şu kale gibi bir şey mi? Abi bura ne? Lokma kokusu alıyorum. Sanayiye de benziyor biraz. Müzik diyor. Her yerde kapalı. Ha, lokmanın kokusu buradan geliyormuş. Ha, bayağı bildiğiniz lokma tulumba döküyorlar. Tulumba tatlısı yapıyorlar. Şöyle gösterebilirim. Öyle. Hello.
Tulumba yapıyorlar. Kilo kilo Ramazan'da olduğumuz için. Bir de seviyorlar tatlıyı. Araplar, Orta Doğulular, Kürtler, Türkler ne olursa artık İranlılar hepsi seviyorlar tatlı olayını. Şeyler. Burası sanayi mi? Yok değil, market. Şuradan bir su alsam ya. Şuradan bir su alayım. Selamünaleyküm.
ربعة.
No kırmançı.
250.
Tamamdır. Üstümüzü giydik, suyumuzu aldık. Ha, biraz beklettim, kusura bakmayın. Bu arayı keseriz muhtemelen de. Neyse. Çok şey yaptım, susadım abi. Suyumu aldım. Burası kale ya. Evet, çözdüm olayı. Böyle daire daire gidiyor. Harita bakarsanız haritada Erbil şehir merkezine kalenin etrafında daire daire kurulmuş. Sokaklar böyle dairesel oval biçimde ilerliyor. Buranın bir girişi vardır diye umuyorum. Şu an sanayi tarafındayım ama anladığım kadarıyla boya kokusu alıyorum, tiner kokusu alıyorum. Neyse yürüyoruz bakalım işte, yeni geldik şehre zaten. Yürüye yürüye keşfedeceğiz. De çantayla yürümesi dert. Neyse böyle turist kimliğim daha çok öne çıkıyor. Bu açıdan çok da sıkıntı yok. Havler'de, Erbil'de Türkmenler de yaşıyor. Fazlaca Türkmen de var burada aynı zamanda. Mutlaka onlara da denk geliriz. Türkçe konuştuğumu duyunca mutlaka birileri selam verir diye düşünüyorum. O yüzden oh, yoruldum ben <laughs> ama kondisyon abi 2 gün yattık gene kondisyon takla attı ya. Şeyhan'da 2 gündür yatıyoruz tabii. Çok şey yapmadık. Mardin'de de öncesinde yattık falan. Hareketsiz kalınca bana yaramıyor abi. Devam edeceğim sürekli yola. Yola devam etmeyince olmuyor. Erbil hakkında bilgi, valla bende de çok bir bilgi yok. Yaklaşık 2 milyona yakın nüfusu varmış Erbil'in. Dediğim gibi Irak Kürdistan'ın başkenti. Diyarbakır.
Hello.
Hello.
Hello, good morning.
Good morning. Serçava. <laughs> İnsanlar gerçekten sıcakkanlılar. Yolda hemen beni çek, beni çek diye böyle gösteriyor. Ayıp olmasın diye artık şeydi, Ramazan olduğu için şeyle kapatıyorlar. Beyaz çarşafla ya da neyse işte artık ne denk gelirse kapatıyorlar. Oralarda yeme içme mümkün. Burayı kapatmışlar, karşıya geçemiyoruz. İlla etrafından dolanacağız anasını satayım. Yağmur da atıyor tepemden. En sinir olduğum abi. Yağmurda yürümek hele sırtımda şu çantayla daha da zor oluyor.
Neyse. Yürüyoruz şimdi işte öyle. Karşıya geçeceğim. Orada bakacağım. Yeme içme bir yer bulabilir miyim diye. Hoş, bu yağmur bana koymaz ya. Önceki videoyu hatırlıyorsunuzdur. Şeyde neydi? Laliş'teki videoyu hatırlıyorsunuzdur. Abi ne yağmurdu o. Sonra akşamına başka bir video gösterdiler bana. Sel vardı, sel. Almış götürmüş böyle bizim yürüdüğümüz her yeri şey yapmış. Sel. Mahvetmiş. Böyle hem internet olup hem oturabileceğim bir yer. Allah rızası için diye dileneceğim şimdi. Burada pazar kurulmuş. Bayağı kalabalık. Herkes dışarıda şu an. Erbil merkezde. Şöyle bir tur daha döndüreceğim kamerayı. Big Ben'in yanından geçeceğiz şimdi. Taksiler, sigara, kitap. Her şey var, her şey. Gerçekten. Hepsini göstereceğim. Özellikle telefon bakarken bayağı gezeceğiz. Bugün hallederim diye düşünüyorum o olayı da. Açık çünkü her yer. Sahura kadar takılıyorlarmış. Dükkanlar falan da açık. Burada pazar kurulmuş. Ayakkabılar, sandaletler, saatler, kitaplar. Şimdi üzerlerini kapatıyorlar. Yağmur aktığı için hafif hafif. Buradan nasıl geçebilirim? Orta Doğu'nun o keşmekeşi çok net görebilirsiniz. Sırtımda koca çantayla biraz sıkıntıdayım ama yapacak bir şey yok. İlerliyoruz bakalım. Amcalar tesbihlerini değişiyorlar. Bunu Kayseri'de de gördüydüm. Birbirlerine tesbihlerini gösteriyorlar. İşte ya satıyorlar ya alıyorlar ya bakıyorlar. Neymiş ne değilmiş diye. Şu araya bir dalalım bakalım. Bir ara sokak gördüm burada. Burası Kunduracılar. Hep Kunduracılar çarşısı. Dayım kundura yapıyor. Bak görebilirsiniz burada. Boyuyor, şey yapıyor.
Şimdi burada da kumaşçı herhalde bunlar da. Aynen. Her arada bir arasta gibi. Aynı bizdeki kültür. Orta Doğu kültürü. Bu bizdeki kültür demeyeyim de. Mutlaka her sokakta başka birileri, ya atıyorum kalaycılar, bakırcılar. Bizde de var ya o çarşı. Çarşı kültürü bu. Orta Doğu'da demeyeyim. Çarşı kültürü aynı. İşte şeyler, onlar, bunlar. Hello. Burada da tütüncüler. Sigaralar kaçak tabii. Yani tütün basıyorlar. Bandrol mandrol hikaye. Burada da tütüncü var. Envai çeşit tütün var. Beyaz eşya. Vestel gördüm ileride. Arçelik gördüm az önce. Çok fazla Türk markası var. Türkiye'den gelen çok ürün var buraya. Şuradan bir araya daha dalacağım. Burada jeneratörler var sağımda. Solumda. Yine karşıda beyaz eşya, televizyon. Televizyon var. Ehlen ve sehlen. YouTube, yeah. Yeah. İnsanlar laf atıyorlar. Güzel güzel, tatlı, keyifli gidiyor. Bakalım. İlerliyor. Çay, çay. I need çay and internet. Okay, thank you. Spas, spas. Çay için sağa dön dedi. Evet. Burada şıkır şıkır. Heh, bardak sesini duyduğun yere gideceksin abi. Tamam, çayımızı bulduk. İnternet var mıdır acaba burada? Neyse şurada bir çay içeyim. Ondan sonra devam ederiz. Yeniden Erbil şehir merkezindeyim. Şimdi arkadaş gelecek, beni alacak buradan. Bir 5-10 dakika bekleyeceğim ortalama. Saat Kulesi'nin önünde buluşacağız dedik. Tam arkamda Saat Kulesi'ni görüyorsunuzdur zaten. Burası şehir merkezi. Bayağı pazar yani kurulmuş. YouTube. YouTube. Yeah. İnsanlar dediğim gibi çok ilgililer.
Baksana.
I don't understand. Şimdi bekliyorum. Şimdi bekleyeceğim işte burada Saat Kulesi'nin önünde ama diyorum ya şebek gibiyim burada <laughs> yani. Yabancı olunca biraz böyle oluyor, sıkıntılı. Bir de buralı olmadığım da çok belli. O yüzden insanlar İlgi gösteriyorlar. Sağ olsunlar. Kimisi tokatlamaya çalışıyor. Kimisi bir şeyler satmaya çalışıyor. Kimisi yardımcı olmaya çalışıyor ama anlamıyorum. Kürtçe bilmediğim için onun biraz sıkıntısını yaşıyorum. Yalan yok. İngilizce bilen bir iki kişiye denk geldim. Bir tanesi peşmerge generallerindenmiş. Yani böyle takım elbiseli kalantor bir abiydi. Çay içtim hemen, şu arka tarafta bir çay ocağı vardı. Orada diyorum ya, şebek gibiyim. Herkes ilgi gösteriyor. Sağ olsunlar. Tatlı insanlar, sıcakkanlı, Orta Doğu sıcaklığı. Seviyorum bu sıcaklığı. Bazen çok bunaltıyor. Aşırı ilgi de bunaltıyor. Ama yapacak bir şey yok. Zaten bunun için geldik. Gezmeye geldik. Şimdi Muhammed miydi adını, bir saniye adına bakayım. Çocuğun da ayıp olmasın geldiğinde. Aa, o kadar çok insanla tanışıyorum ki kimin kim olduğunu da unutuyorsun ister istemez. Ziyad Muhammed'le buluşacağım. Sanırım arabası var anladığım kadarıyla. Gelip alacak beni arabayla. <laughs> Gene kamera şeyi azizliği. İnsanlar dediğim gibi ilgi gösteriyorlar sağ olsunlar. Sonrasında işte Ziyad'la buluşacağız. Aynı şeyleri söyleyip duruyorum gene. Abi böyle sürekli tekrara düştüğüm için kusura bakmayın. Bazen kafam çok karışıyor. Birileri bir şeyler yapıyor, müdahale ediyorlar. O yüzden akıcı gitmiyor bazen veya ığlamaya başlıyorum. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Tekrar bunun için özür dilerim. Videoları çok fazla kesmiyorum. Bir arkadaşım dedi yani editlesen falan iyi olur. Onun da sebebi yoldayken gerçekten uğraşamıyorum çok fazla ve hemen birebir de paylaşmak istiyorum. Ne oluyor, ne bitiyor vesaire. Bir de detay da kaçmasın istiyorum. Çünkü keserken kestiğimde arada bazen kaynıyor bir iki konu. Onu da denedim. Keserek şey yapayım hani hareket edeyim vesaire diye. Ama arada kaynayan şeyler oluyor veya görüntüler birbirine girmiş oluyor. O yüzden çok hoşuma gitmiyor. Direkt kısa kısa paylaşmaya çalışıyorum. Ortalama 30-40 dakikalık videolar paylaşıyorum. Bir Konya turum biraz uzun oldu. Bir saat 20 dakika kadar. Ama çok fazla uzun olduğunu söyleyen arkadaşlar olduğu için daha kısaltmaya başladım videoları. Parça parça en azından her şeyi gösterebilmek istiyorum. Çünkü farklı bir ortamdayım, farklı bir yerdeyim. Hadi Türkiye sınırları içerisinde neyse az buçuk biliyoruz da burası tamamen bambaşka bir yer. Ve detaylar kaçmasın istiyorum. Ne yaşıyorsam göstermeye çalışıyorum. Başıma ne geliyorsa göstermeye çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum yani en azından bu konuda. Dediğim gibi Ziyad gelecek. Ziyad geldikten sonra muhtemelen eve geçeriz. Ona daha planımı anlatmadım. Daha konuşamadık daha doğrusu. İnternetim yok. Onu bekliyorum sim kart almak için. Bunu da söylemiştim. Hala almadım. Telefon ve internet olayını bugün çözeceğim, sim kart olayını. Ama Erbil'e tekrar geleceğim. Normalde Sheikhan'dan dönerim diyordum. Yarın Sheikhan'a döneceğim. Sonra Türkiye'ye ufak ufak dönerim diyordum. Bir Duhok, Zaho yapıp. Ama Erbil'e tekrar geleceğim çünkü Erbil çok güzel. Beklediğimden çok çok iyi. Ve bugün muhtemelen bütün kaleyi vesaire detay gezemem. O yüzden Erbil'e dönüp en az bir günü burada geçireceğim. Sabah erken kalkacağım. Geleceğim. Cumartesi muhtemelen. Cumartesi erken kalkacağım. Geleceğim. Bakacağım ne var ne yok. Çantasız bir şekilde gezmeye çalışacağım. Ondan sonrasında tekrar Sheikhan'a dönerim. Büyük ihtimalle Sheikhan'da bırakacağım çantamı. Çünkü hem turist olarak görünmekten sıkıldım. Hoş kamerayla zaten yanaşıyorlar yanına da. Hem turist olarak görünmekten sıkıldım. Çok fazla ilgi. Çok gereksiz ilgi. Hem de öyle işte. Bakalım. Öyle. <laughs> Görüşürüz. Bu abi de bana sabahtan beri baklava ikram etmeye çalışıyor ama arkadaşımı beklediğimi anlatamadım. Yapıştı dedim ya, işte bu abi.
Pêşmerge, Pêşmerge.
Peşmerge, what's your name?
موجودين فرار.
Para. Ha?
سليماني.
I will go Süleymani. Süleymaniyeliymiş. Oraya gitmemi istiyor. Çok güzel diyor. Süleymani hoşdur.
Türkiye, Türkiye Birindar.
Türkiye?
Birindar, Birindar, Türkiye lama.
Okay. <laughs> Anlamıyorum. Üzgünüm.
Süleymani kurt.
<laughs>
Süleymani kurt. Öyle Süleymani.
Okay. Değiştirmem gerekiyordu. Ben de değiştirmek için geldim buralara kadar. Ne yapıyor? Ortalama 30 bin lira falan yapıyor. Türkiye'deki fiyatıyla hemen hemen yarı yarıya. Çünkü 512 GB aldım. İki çift simli, Orta Doğu değil de Asya için üretilen ürünlerden bunlar. O yüzden burada çift sim bulabiliyorsunuz. Böylelikle iki telefon birden, iki hat birden takabiliyorsunuz. O açıdan da şanslıyım. Velhasıl öyle. Tabii kurcalayacağız, edeceğiz. Şeyi de tam, kılıfı da tam kendime göre aldım. Gezgin tipi. Ziyad müthiş birisi. Şimdi yemek falan hazırlayacağız birlikte. Onunla hallettik bütün bu işlemlerimizi. Gayet keyifli, güler yüzlü, tatlı bir arkadaş. Çok memnunum onunla tanıştığım için de. Couchsurfing'in faydaları. İyi arkadaşlar getiriyor arkadaşlar. Couchsurfing mutlaka kullanın. Yani bir yerleri gezmiyorsanız bile yabancı insanları alın evinizde misafir edin. Hem diliniz gelişir hem <laughs> ufkunuz gelişir. Bunları konuşmuştuk zaten. Şimdi yemek hazırlıkları falan filan onlarla ilgileneceğim. Hepinize buradan elveda diyorum. Erbil turunda bu videonun sonunda artık böyle bitirmiş oluyorum. Aslında bir şey, telefon alırken falan çekmeyi istiyordum ama her şeyi çok hızlı hallettik. O yüzden yetişemedim açıkçası. Şöyle göster. Ha, şunu da gösterebilirim. Bu şekilde. 14 Pro Max 512 GB çift sim. Velhasıl öyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Erbil videosunun sonuna geldik. Bir dahaki Erbil videosunda şey yapacağım. Nedir onun adı? Bunda bir tur attım öyle yalandan. Hem de muhabbet ettik biraz. Bir dahaki Erbil videosunda hem tarihi turistik yerleri gezeceğim. Ne varmış ne yokmuş diye. Öyle takılıyoruz. Kendinize dikkat edin.
Ziyad'la buluştuk. Telefonumuzu aldık. iPhone 14 Pro Max arkadaşlar, alırım bir hayırlı olsun. Ne kadar aldım? 1600 dolara aldım. Apple Center'dan aldım. Hem garantisi var hem ıvırı zıvırı var. O yüzden şey yapmak istemedim. Yani riske atmak istemedim. Uğraşmak da istemedim açıkçası. Bu ne ya? Ha. İşte telefonumuzu aldık. Velhasıl şimdi her şey yolunda. Herhangi bir problemimiz yok.